İçişleri Bakanlığı'nın iki bin yirmi dört yılı Kurban Bayramı trafik tedbirleri konulu genelge kapsamında trafik denetimleri aralıksız sürüyor. kırk üç ilin geçiş güzergahında yapılan denetimler yirmi dört saat esasına göre devam ediyor. İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı ekiplerince uygulama noktalarında araçlarda seyahat eden sürücü ve yolcuların G B T kontrolleri gerçekleştiriliyor ve araçların evrakları kontrol ediliyor. Uygulama noktasında görev yapan polis ekipleri uyuşturucuyla mücadelede kullanılan Adam isimli köpekle özellikle yolcu otobüslerinin bagaj bölümlerinde bulunan bavul, çanta, koli gibi eşyaları üzerinde arama gerçekleştiriyor.